Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben matematikçi Mehmet Hoca. Bugün beşinci sınıf kesirlerle toplama çıkarma işlemi videosuyla karşınızdayım. Hepinize iyi dersler arkadaşlar. İlk olarak paydaları eşit kesirlerde toplamayla başlıyoruz. Evet, eğer bize verilen kesirlerin paydaları eşitse kuralımız der ki paylar toplanır, paya yazılır, payda aynen paydada kalır. Bakın arkadaşlar, bize verilen örnekler de paydaları eşit kesirlerin örnekleri. Bakın ikisinde de payda dört, paylar farklı. Peki bunu modelleme üzerinde gösterecek olursak nasıl yaparız? Formülle gösterecek olursak nasıl yaparız? Şimdi biz bize verilen kesri dört parçaya bölüp birini alacağız. Bakalım dörde bölelim arkadaşlar bütünümüzü ve kaçını alalım? Birini. Birini tarıyorum. Sonra yine aynı bütünümü dört parçaya böleyim ve bu sefer arkadaşlar ikisini alalım. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Ve bunları topladığımızda ne olacak? Bir parça buradan, iki parça buradan aldık. O zaman toplamda üç parça mı almış oluyoruz? Evet, aynen öyle. İşte o yüzden arkadaşlar biz eğer bize verilen kesirlerin paydaları eşitse payları toplayıp paya yazıyoruz. Payda aynen paydada kalıyor. Yani bir artı iki üç, payda aynen paydada kalmış oldu. Yani bir bölü dört ile iki bölü dördün toplamının cevabı üç bölü dört olmuş oldu. Bakalım diğer bir örneğimize. Yine paydaları eşit kesirlere örnek vermişiz. iki bölü yedi artı üç bölü yedi. İkisinin de paydaları eşit. O zaman payları topluyorum. iki artı üç beş paya yazıyorum. Payda aynen yedi olarak paydada kalmış oldu. Şimdi de sıra paydaları eşit kesirlerde çıkarmada. Aslında paydaları eşit kesirlerde toplamanın kuralına çok benziyor. Bakalım hemen örneğimizin üzerinden yine hem modelleme ile hem de formülle bulalım. Bakalım nasıl yapıyormuşuz. Burada bütünümüzü beş parçaya bölüp dördünü alacağız. Hemen yapalım. beş parçaya ayıralım. bir, iki, üç, dört, şu da beş. Bakın dört çizgi çektim ama bir, iki, üç, dört, beş parça oldu. Bunun kaçını alacağım? dördünü alıyorum. Bu bir, iki, üç ve dördüncü Payımız. Devam ediyorum. Diğer bütünümüzü de yine burada olduğu gibi beş parçaya bölüyoruz. bir, iki, üç, dört. Yine dört çizgi çektim ama araya bir, iki, üç, dört, beş parça oldu. Ve biz bunun yine birini tarıyoruz. Arkadaşlar bunu şöyle düşünün. dört tane parçanız vardı. Bunun içinden bir tanesini, çünkü bir parçayı çıkarmamız isteniyor. Birini alıp dışarıya attığımızda geriye kaç tane parçamız kalacak? üç tane. İşte o yüzden bu modellemeden de anlaşılacağı gibi cevabımız ne oldu? Yine beş parçaya ayırdım. Geriye kalan parça sayımız üç olmuş oldu. O yüzden arkadaşlar ne yaptım? Ben aslında payları çıkardım. Yani dörtten biri çıkardım. Paya yazdım üç olarak. Payda yine aynen payda da kalmış oldu. Toplamada payları toplayıp paya yazıyorduk. Payda aynen payda da kalıyordu. Çıkarma da aynı şekilde payları çıkardım, paya yazdım. Payda aynen payda da kaldı. Hemen yine buna benzer başka bir örnek. Bakın paydalar eşit. Payları çıkaralım. yedi eksi dört üç, paya yazdım. Payda aynen payda da kaldı arkadaşlar. Geldi paydaları eşit olmayan kesirlerde toplamaya. Bize her zaman paydaları eşit vermeyecekler. Bakın örnekte de öyle olmuş. Paydalar bu sefer eşit değil. Hocam ben ne yapacağım ya dediğinizi duyuyorum ama korkmayın. Arkadaşlar toplama işleminin şartı paydaların eşit olması ya da çıkarma işleminde de aynı şekilde. Paydalar eşit olmazsa toplama çıkarma yapamazsınız. O zaman eşit değilse ilk yapacağınız iş paydaları eşitlemek. Hocam nasıl eşitleyeceğiz ya, bu beş bu on diyorsunuz. Ama arkadaşlar biz genişletme sadeleştirme diye bir şey öğrendir, öğrenmiştik. İşte bu yöntemlerle ne yapacağız? Paydaları eşitleyeceğiz. Bakın burada paydan beş, burada on. Şimdi ben bu beşi on yapabilir miyim acaba? Evet, duyuyorum dediğinizi. iki ile genişletirsek ne olur bu beş? on olur. Aynen arkadaşlar, genişletme yoluyla ne yapıyorum ben? Bu kesrimi iki ile genişletiyorum. iki kere üç altı, iki kere beş on. Ne yaptım? Hem payı hem de paydayı iki ile çarptım. Böylece artık bu paydam da on olmuş oldu. Artı yedi bölü on. İşte artık paydalarım eşit. Gönül rahatlığıyla toplama yapabilirim. O zaman payları topluyorum. altı artı yedi on üç paya yazıyorum. Payda aynen payda da kalıyor. Yani cevabımız on üç bölü on olmuş oldu.
Devam ediyorum. Diğer bir örneğimize bakalım. Yine paydalar eşit değil. Birinde dört, birinde sekiz. O zaman ne yapacağız? Hemen yine payda eşitleyeceğiz. dördü ne yaparsak sekiz olur? Bakın burada da dördü iki ile genişlettiğimde sekiz oluyor. Hocam her seferinde iki ile mi genişleteceğiz? Hayır. Gençler bazen üç ile, bazen dört ile, bazen beş ile o sorudan soruya değişecek. Ama burada şansımıza ikisi de iki ile genişletilerek elde ediliyor. iki kere bir iki, iki kere dört sekiz. Bakın artı üç bölü sekiz diyorum. Artık paydalar eşitlenmiş oldu. O zaman payları topluyorum. iki artı üç beş paya yazıyorum. Payda aynen payda da kalmış oldu. Bakın arkadaşlar bu basit kesir çıktı. Bu bileşik kesir olabilir. Bazen şıklarda bunu bulamayabilirsiniz. Bazen bileşik kesir yerine tam sayılı kesri verebilirler şıklarda. E öyle olursa yine ya hocam ben bulamadım şıklarda demeyin. Bileşiği hemen tam sayılıya çevirip şıklarda bulabilirsiniz. Bunu da daha önceki videolarda öğrenmiştik. on üçün içinde on bir kere var. bir kere on, on. Çıkardım üç kaldı. Burası tam. Burası pay. Zaten payda hiçbir zaman değişmezdi. Burası da payda olmuş oldu. Paydaları eşit olmayan kesirlerde çıkarmada da az önce söylediğim gibi toplamanın aynısı. Ne yapacağız? Yine paydaları eşitleyip öyle çıkaracağız. Çünkü toplama çıkarmanın şartı bu kesirlerde. O zaman bakıyorum. Hemen paydaları eşitleyelim. dördü ne yaparsak sekiz olur? iki ile genişletirsek. O zaman genişletelim ama önce şu beş bölü sekizimizi başa yazalım. Çünkü o başta. Eksi iki kere bir iki, iki kere dört sekiz. Bakın iki ile genişletmiş olduk. O zaman artık çıkabiliriz. Çünkü, çıkarabiliriz. Çünkü paydalarımız eşit. Payları çıkarıyorum. beş eksi iki üç paya yazıyorum. Payda aynen payda da kalmış oldu. Burada da aynı şekilde on ile yirmi yirmide eşitlenir arkadaşlar. Bunu iki ile genişlettiğimde yirmiyi yakalayabilirim. iki kere dokuz on sekiz, iki kere on yirmi, eksi yedi bölü yirmi diyorum. Artık paydalarım eşit. Payları çıkarıyorum. on sekiz eksi yedi on bir paya yazdım. Payda aynen payda da kaldı. Evet, bir diğer konu başlığımız bir doğal sayı ve bir kesri toplamamızı veya çıkarmamızı istediğinde ne yapacağız? Her zaman bize ikisini kesir vermezler arkadaşlar. Bazen de böyle olduğu gibi biri doğal sayı, diğeri kesir olabilir. Peki böyle olduğunda ne yapacağız? İlk olarak toplarkenle başlıyoruz ve bunu da iki yolla göstereceğim size gençler. Bakın Toplarken birinci yolumuz diyor ki bize doğal sayının paydasına gizli bir yazıp payda eşitleme yapabiliriz. Evet, bütün doğal sayıların paydasında gizli bir var demiştik. O zaman bu üçü üç bölü bir gibi düşünebiliriz. O zaman ne yapacağız? bir ve dördü eşitlemeye çalışacağız. bir ve dört nerede eşitlenir? Tabii ki dörtte. O zaman arkadaşlar biri, yani paydası bir olan kesri dört ile genişletiyorum. dört kere üç on iki, dört kere bir dört artı iki bölü dört. Bakın artık paydalar eşitlendi. Payları topluyorum. on iki artı iki on dört paya yazıyorum. Payda aynen paydada kalmış oldu. Diğer örnekte de aynı şekilde doğal sayımız beş. Altına gizli birimizi yazalım. bir ve üç nerede eşitlenir arkadaşlar? Bu biri üç ile genişletirsem üçü yakalayabilirim. O zaman üç ile genişletiyorum. üç kere beş on beş, üç kere bir üç artı bir bölü üç. Artık paydalar eşit olmuş oldu. O zaman payları toplayalım. on beş artı bir on altı paya yazdım. Payda aynen düzeltiyorum. Aynen dedim ama yanlışlıkla orayı da topladım. Siz aman ha, en çok yapılan yanlışlardan bir tanesi. Sakın paydaları toplayıp yazmayın. Payda aynen paydada kalıyor gençler. Yani cevabımız on altı bölü üç olmuş oldu. Evet, doğal sayıyla bir kesri toplamanın ikinci yöntemine geldi sıra. Diyor ki doğal sayıyı kesrin tam kısmı olarak yazabiliriz. Bakın şu doğal sayıyı bu basit kesrin tam kısmıymış gibi, yani üç artı iki bölü dört değil de bu sanki tam kısımmış gibi üç tam iki bölü dört diye düşünebiliriz diyor bize. O zaman buradan sonrası basit. Zaten cevap bu oldu da belki şıklarda bileşik kesir varsa bunu bileşiğe çevirelim. üç kere dört on iki, iki daha on dört, yani bu aslında on dört bölü dört bileşik kesrine eşit olmuş oldu. Aynı mantıkla toplama var. Doğal sayıyı bu bir bölü üç kesrinin tam kısmı gibi düşünelim. O zaman bu beş tam bir bölü üç oldu. O zaman bu tam sayılı kesrimizi de bileşiğe çevirelim. beş kere üç on beş, bir daha on altı, on altı bölü üç. Hocam nasıl çeviriyorsunuz bu tam sayılıyı bileşik kesre derseniz arkadaşlar, daha önceki videolarımda yine anlatmıştım sizlere tam sayılı kesri bileşiğe, bileşiği tam sayılıya çevirmeye. O videoları tekrar izleyip hatırlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi sıra geldi bir doğal sayıyla bir kesri çıkarmaya.
Arkadaşlar yine toplamada olduğu gibi iki yolla anlatacağım size. Birinci yolda olayımız şu. Tıpkı toplamada olduğu gibi doğal sayının paydasına gizli bir yazıp payda eşitleyebiliriz. Bakın paydasına gizli bir yazıyorum. bir ile iki nerede eşitlenir? ikide. O zaman bunu iki ile genişletiyorum. iki kere beş on, iki kere bir iki. Eksi bir bölü iki. Bakın paydalar eşitlendi. O zaman artık çıkarmamı yapabilirim. on eksi bir dokuz. Paydam değişmiyordu. dokuz bölü iki olmuş oldu. Diğer örneğimizde de aynı şekilde paydamıza bir yazıp gizli bir yazıp ne yapıyoruz? dört ile genişletelim ki dört olsun paydamız. dört kere yedi yirmi sekiz, dört kere bir dört. Eksi üç bölü dört dedik. Cevabımız yirmi sekiz eksi üçten yirmi beş bölü dört olmuş oldu. Yine şıklarda bu değil de tam sayılı kesiri varsa yirmi beşi dörde bölerek tam sayılıya çevirebiliriz. Evet, ikinci yola geldik arkadaşlar. Hani az önce toplamada da şöyle bir şey demiştik. Burayı bu kesrin tam kısmı gibi düşünebiliriz demiştik. Burada biraz daha farklı. Yine ona benziyor ama biraz daha farklı. Şimdi arkadaşlar bu kesir eğer beş eksi bir bölü iki değil de beş tam bir bölü iki olsaydı ben bunu ne yapardım? Bakın tam sayılıyı bileşiğe çevirmede tam kısımla paydayı çarpıp sonra bu payı toplardım değil mi? Bakın artı bir dedim. İşte arkadaşlar bu da ona çok benziyor. Yine tam kısımla yani doğal sayıyla paydayı çarpacağım ama bu sefer tam sayılıyı bileşiğe çevirir gibi payı toplamayacağım da arada eksi işareti olduğu için bulduğum sonuçtan biri çıkaracağım. Yani beş kere iki on, eksi bir ne yapmış oldu? dokuz. İşte o yüzden payım dokuz olmuş oldu bu sefer. Yine paydam hiçbir zamanki gibi değişmiyor. Cevabım dokuz bölü iki olmuş oldu. Bakın eğer bu toplama olsaydı veya tam sayılıyı bileşik kesire çeviriyor olsaydım yedi kere dört yirmi sekiz derdim. Sonra da arkadaşlar ne yapardım? Bu üçü toplardım. Ama çıkarmada ne yapıyoruz dedim. Arada eksi olduğu için bu üçü çıkaracağız arkadaşlar. O zaman yedi kere dört yirmi sekiz. yirmi sekiz eksi üçten yirmi beş bölü dört olmuş oldu. İşte arkadaşlar buradaki olay var ya, ileride sizi o kadar rahatlatacak ki böyle payda eşitleyip yapmak yerine, ki bakın sonuçlar hep aynı çıktı, dikkat edin. Ne yaptığınızda böyle hemen kısaca bununla bunu çarpıp arada eksi olduğu için bu üçü çıkardığınızda çok daha basit bir şekilde sonucu bulmuş olacaksınız. O yüzden bu efsane yolu size tavsiye ederim.
Peki hocam iki tane tam sayılı kesir verirse nasıl toplayıp çıkaracağız? <laughs> Diyorsunuz, duyuyorum gençler. Sınıfımda da var öyle çok güzel, çok meraklı öğrencilerim. Evet arkadaşlar, böyle olduğu zaman da yine size ayrı başlık altında anlatacağım şimdi. Eğer iki tane tam sayılı kesri toplamamız istenirse birinci yol olarak kural diyor ki tam sayılı kesirleri bileşiğe çevir, sonra topla. O zaman ne yapalım? Ayrı ayrı bunları bileşiğe çevirelim. iki kere beş on, bir daha on bir. on bir bölü beş birinci kesrim artı. üç kere beş on beş, iki daha on yedi, on yedi bölü beş ikinci kesrim. Ne yapıyorum? Şimdi payları topla paya yaz. Payda aynen payda da kalsın yapalım. on bir artı on yedi yirmi sekiz. Cevabım yirmi sekiz bölü beş olmuş oldu. Aynı şekilde bir kere dört dört, üç daha yedi, yedi bölü dört, iki kere iki dört, bir daha beş, beş bölü iki. Görmüş olduğunuz gibi iki kesrimi de bileşiğe çevirdim. Ama dikkat, burada tuzak var. Paydaları eşit değil bunların. Demin eşit olduğu için hemen toplayabilmiştim. Burada ne yapacağız arkadaşlar? iki ve dördü eşitleyeceğiz. ikiyi iki ile genişletirsek paydamız dört olur. O yüzden bu kesri iki ile genişletelim. yedi bölü dört artı iki kere beş on, iki kere iki dört. Bakın paydalar eşit artık. E yedi artı on on yedi. Paydam aynen paydada kaldı. Cevabım on yedi bölü dört olmuş oldu. Devam ediyorum. İkinci yol nasıl acaba? Diyor ki kural, tam kısımları ayrı, kesir kısımları ayrı toplayabiliriz. Yani tam kısımların birincisi bir, ikincisi iki. bir ile ikiyi topladığımızda ne yapacak arkadaşlar? üç yapacak. Tam kısmı üç yazdım. Paydalar eşit mi bu arada, ona bakalım. Ha, paydalar eşit değilse kesir kısırlar öyle hop diye toplayamayız. Ama burada paydaları eşit vermiş. O zaman gönül rahatlığıyla toplayabilirim. dört bölü yedi ile bir bölü yediyi toplayalım. dört artı bir beş. Payda aynen paydada kaldı. üç tam beş bölü yedi. Eğer paydalar eşit olmasaydı arkadaşlar paydaları eşitleyip öyle toplayacaktık. Bunu unutmayın. Geldim buna. Tam kısımları ayrı toplayalım. üç artı dört yedi. Baktım yine kesirlerimin paydaları eşit. O zaman normal biçimde toplayabilirim. iki artı dört altı. Payda aynen paydada kaldı. Cevap yedi tam altı bölü beş. Peki iki tam sayılı kesri çıkarırken ne yapıyoruz? Arkadaşlar yine iki yolla anlatacağım. Birinci yolda tam sayılı kesirleri yine bileşiğe çevirip öyle çıkarma yapabiliriz. Bakıyorum ikisi de tam sayılı. iki kere dört sekiz, üç daha on bir. on bir bölü dört eksi bir kere dört dört, iki daha sekiz, sekiz bölü dört. E paydalar eşit zaten. on birden sekiz çıktı üç, üç bölü dört olmuş oldu. Bakın arkadaşlar şuna dikkat he. Burayı dört değil de mesela iki versin. E, burayı değil de şurayı.
Mesela dört değil de iki verseydi. O zaman bulduğumuz farklı bir şey olacaktı. Bir şey bölü iki olacaktı. O zaman arkadaşlar bir daha söylüyorum, toplamada da söylemiştim. O zaman buradan sonra paydaları eşitleyip öyle çıkaracaktık. Ona dikkat. Burada verdiğim örneklerde hep paydalar eşit olduğu için direkt bileşiğe çevirdikten sonra hemen çıkarma yapabildik. Ona dikkat. İkinci yol, eğer ilk kesrin kesir kısmı, bakın ilk kesrin kesir kısmı ikinci kesirden daha büyükse. Bakıyorum üç bölü beş iki bölü beşten büyük mü? Evet. yedi bölü on üç bölü ondan büyük mü? Evet. Gençler eğer böyle olursa tam kısımları ayrı, kesir kısımları ayrı çıkartabiliriz. Ama böyle olmazsa ikinci yolu değil birinci yolu yapın arkadaşlar. Benden size tavsiye. Burası önemli. Bakın burada ilk kesirlerin kesir kısmı ikinciden büyük olduğu için gönül rahatlığıyla bu tekniği kullanabiliyorum. yediden üç çıktı, dört tam. üç bölü beşten iki bölü beş çıktı. Ne olacak? Paydalar eşit, payları çıkarıyorum. üçten iki çıktı, bir, bir bölü beş. Yani dört tam bir bölü beş olmuş oldu. Geldim buraya. Yine birinci kesrin kesir kısmı ikinci kesirden büyük olduğu için gönül rahatlığıyla yapabiliriz. beşten iki çıktı, üç tam. yedi bölü ondan üç bölü onu çıkarıyorum. yediden üç çıktı, dört. Payda aynen paydada kaldı. Ne olmuş oldu? üç tam dört bölü on. Evet arkadaşlar, bir tane de şu paydaları eşit olmayanla yapalım ki belki sonra diyebilirsiniz hocam hep öyle gösterdiniz ama karşımıza öyle gelmeyebilir. Evet, gelmezse o zaman şöyle yapalım. Bakın dört tam dört bölü beş eksi yazıyorum üç tam üç bölü on. Bakın şimdi dört tam dört bölü beşten üç tam üç bölü onu çıkaracağım. Burada olayımız şu arkadaşlar. Yine bakıyorum birinci kesir ikinci kesirden büyük mü? dört bölü beş üç bölü ondan büyük mü acaba? Hocam paydalar da eşit değil, paylar da eşit değil. Ben nereden anlayayım? <laughs> Diyorsunuz, doğru. O zaman hemen payda eşitleyerek başlayalım. Bakın o zaman ilk olarak payda eşitleyelim. iki ile genişlettiğimde beşi on olur. O zaman yazıyorum dört tam, tam kısmı hiç ellemiyorduk. iki kere dört sekiz, iki kere beş on. Sadece kesir kısmı genişletiyorduk. Eksi üç tam üç bölü on. Görmüş olduğunuz gibi bakın paydaları önce eşitledik, ondan sonra devam ediyoruz. Ne olacak? Bakıyorum birinci kesrin kesir kısmı ikinci kesirden büyük. O zaman yine buradaki kuralı uygulayabiliriz. dört tamdan üç tam çıktı, bir tam kaldı. sekiz bölü ondan üç bölü on çıktı. sekiz eksi üç beş, paydamız aynen paydada kaldı. Görmüş olduğunuz gibi her zaman paydalar eşit olmayabilir. Olmadığı zaman paydaları eşitleyip öyle toplama veya çıkarma yapabiliriz. Bunu üç defa vurguladım çünkü karşımıza öyle de soru gelebilir.
Ve yine geldik merakla beklenen kısma. Günün sorusu. Kutu bölü on eksi üç bölü yirmi eşittir yedi bölü yirmi ise yukarıdaki işleme göre kutu yerine gelmesi gereken sayı kaçtır? Evet arkadaşlar, cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Gelin orada birlikte tartışalım. O zaman bir sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kalın sağlıcakla.